Hepinize selamlar canlarım. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz keyfiniz yerinizdedir. Canlar, bugün 3 parmak jiroskopsuz kontrol ve hassasiyet ayarlarını sizlerle birlikte göreceğiz. Kanka lobide çok konuşma, sizlerin canını sıkmak istemiyorum. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa bir abone olup bir de videomuza like atarsa gerçekten çok büyük destek olmuş olur. Her like bir destek diyoruz kanka. Şimdi daha fazla burada çok konuşup da laf uzatmadan serice videomuza geçelim. Let's go. Dostlar, tekrardan kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben sizleri şöyle çok bekletmemek için kanka her zamanki gibi görmüş olduğunuz gibi silahımı ve eklentilerimi aldım. Şuraya da geleyim kanka, şöyle seri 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 seri. Skoplarımı da buradan görmüş olduğunuz gibi topladım. Şunları bir atalım. Bir başlatalım. Serice başlayalım bakalım neler olacak. Nice. Dostlar, Red Dot'la görmüş olduğunuz gibi spreyler atabiliyoruz. Diğeri çok uzakta olduğu için kanka çok zorlanıyorum. Çünkü jiroskop kullanmadığım için. Şimdi bir de şöyle şunu serice bir bitirelim. Bir de 3x'imizi görelim. Bakalım 3x'imizde neler neler yapacağız. Bir seri başlat kardeşim. Zorluk seviyesi 2 bir başlat. Bir de 3x'imizi görelim. Bakalım 3x'imizde neler neler yapabiliyoruz. Şöyle bir serice hemen 3x'imizi de görelim. Güzel. Yani jiroskop kullanmayan birine göre bence gayet başarılı spreyler atabiliyorum. Sizler de böyle spreyler atabileceksiniz dostlar. Şunları da şöyle bir seriyle düşünelim. Bu arada like atmayanlar varsa hala bir like attığını düşünüyorum. Her like bir destek diyelim. Şuradan da biraz düşürebildiğimiz kadarını düşürelim. Bakalım ne yapacağız.
2S7, 3S gayet başarılı. 3x'te de dostlar canlar sizlerin görmüş olduğu gibi gayet başarılı spreyler atabiliyoruz. Tabii ki zorlanıyor muyum? Zorlanıyorum. Bu bir gerçek. Yalan söylemeye gerek yok. Çünkü ben gyro oyuncusu değilim. Bir de şöyle serice bir 400 metreye bir spreyimizi atalım. Sonra ufaktan ufaktan hassasiyet ve kontrol ayarlarını göstermeye geçeriz. Şöyle bir 400 metreye atalım bakalım nasıl spreyler atacağız. 3x'imizi görelim. Bakalım 3x'imize nasıl spreyler atacağız. 3x'imize de bu şekilde spreyler atabiliyoruz. Bir de şöyle serice hemen bir 4'ümüzü görelim. Bakalım 4x'imizde neler yapabileceğiz kanka. 4x'imizde de bu şekilde spreyler atabiliyoruz. Bir de red dot'ımızı görelim. Bakalım red dot'la neler neler yapıyoruz. Bir daha. Red Dot'la da bu şekilde spreyler atabiliyoruz. Canlar tekrardan demiş olduğum gibi hatam olduysa, kusurum olduysa affola kanka. Çünkü gerçekten çok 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 zor sprey atması. Gyro oyuncusunun gyrosuz sprey atması çok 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 zor. Ben şimdi sizlere şöyle hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Ardından da serice kontrolleri göstereceğim. Bilgi dahilinizde olsun. Hassasiyet ayarlarını gösterirken canlar şu an ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz şey kanka kanalıma abone olan ve olmayanlar kullanıcı sayıları %95'e kadar düşürdük. %97 idi ama siz hala %97'lik kısmı göreceksiniz. Çünkü pek bir değişim yok. Kanalımıza hala abone olmayanlar varsa bir abone olursa gerçekten çok sevinirim. Çünkü videolarımızı izleyenlerin %97'si abone olmuyor. Kalbimiz kırılıyor kanka. Bir abone olursanız gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Ayarlar bu şekildeydi. Sizlere şunu da şöyle serice göstereyim. Ateş etme animasyonunu da şu şekilde açayım. Şöyle vereceğim. Kodları da zaten sizlere paylaşacağım.
Evet, hassasiyet ayarlarımız bu şekildeydi canlar. Sizler buradan bakıp yaptınız. Zaten jiroskop yok. Kontrolleri de şöyle serice sizlere bir göstereyim ben. 4 parmak oynadığım için dostlar bu 4 parmak ayarı. Ateş etme butonum sol üstte yer alıyor. Sağ dikiz, sol dikiz ekranın sağ tarafında yer alıyor. Dürbün harita ekranın sağ tarafında. Zıpla, otur, yat ekranın sağ kısmında yer alıyor. Bomba olsun, silahlar olsun, kurtarma, taşı, çık, toplama, göz, bunlar ekranın orta kısmında yer almakta. Bilgi dahilinizde olsun. Sizlere bunu da şu şekilde ben paylaşacağım. Sizler buradan SS'leri aldınız dostlar. Ben de sizlerle bunu kopyaladım ve paylaştım. Şimdi şöyle serice bir de hassasiyetleri vermedin abi diyenleri duyar gibiyim. Onlar için de şu hassasiyetleri şöyle bir serice ben paylaşayım kanka. Bu değil. Dostlar sanırım bu hassasiyetlerin kodunu veremiyorum ama sizler buradan bakarak yaparsınız. Ben eğer kodunu bulursam aşağı yorumlarda açıklamalar kısmına koyacağım. Çünkü kod olayı sanırım kalktı bu yeni gelen güncellemeyle. Sezon uzmanı, özelleştir, en çok kullanılan böyle değişik değişik şeyler gelmiş. Bunları da inceleyeceğim ben, bilgi dahilinizde olsun. Sizler bunları böyle bakarak yapa durun. Ben eğer bulursam açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında başa sabitlerim. Kanalımıza hala abone değilseniz, abone olmadıysanız abone olup bildirimleri tüm olarak açarak kanka videoyu beğendiyseniz de like atarak destek olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki PUBG Mobile bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah. Yeah.